Selam dostlarım. Oyunların şahı olan Red Dead Redemption 2 ile beraberiz. Testimizi Low, Medium, High ve Ultra olacak şekilde gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, saatlerce emek harcadığım videolara saniyeler içerisinde beğeni yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi oyunumuzun testine geçelim. İlk olarak oyunumuzu ayarlar kısmına girdiğimizde 1080p çözünürlükte ve oyunun bizlere sunmuş olduğu en düşük grafik ayarlarında oyunumuzu test edeceğiz. Gördüğünüz üzere şu an bütün ayarlarımız en düşükte. Arkadaşlar, dipnot olarak oyunumuzu her grafik ayarlarını değiştirdiğimizde yeniden başlatıyoruz ve böylelikle daha sağlıklı FPS değerlerini görmüş oluyoruz. Yani arkadaşlar, adamlar öyle bir oyun yapmış ki düşük grafik ayarlarında bile gerçekten oyunun görüntüleri güzel. Lakin gördüğünüz üzere GPU'da biraz bir kullanımda düşüş oldu. En düşük ayarlarda.
Well, goddamn.
Şimdi birazdan farklı karelere geçeceğiz. Farklı ortamlarda FPS değerlerimiz ve GPU kullanımı nasıl olacak? Genellikle şehir içi ve bu tarz kasaba gibi yerlerde GPU kullanımı biraz düşüyor ama doğaya vurduğumuz zaman kendimizi FPS değerleri bir hayli artıyor. Ayrıca GPU kullanımı da 96'lara falan çıkıyor. Evet, diğer sahnelerde bunu daha iyi gözlemleyebileceksiniz. Şehre yakın olan bölgelerde GPU kullanımında düşüş meydana gelmektedir. Ama şehirden uzaklaştığımız zaman GPU kullanımında artış ve bununla birlikte de FPS değerlerinde artış meydana gelmekte. Şimdi birlikte aynı mekanları medium olarak test edeceğiz. Gelelim birlikte medium ayarlara geçelim şimdi. Yine aynı bölgedeyiz. Ayarlar kısmına geldiğimizde bizleri medium ayarlarını alıyoruz ve bu şekilde oyunumuzun testine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, low grafik ayarlarına göre medium ayarlarda GPU kullanımı kasaba ve bu tarz yerlerde biraz daha kullanımını artırmaktadır. Sizlerin de gördüğü üzere 85-86 FPS değerlerinde gezmektedir.
Her money, so she aims to raise her rent on us poor
Şehir içinde FPS değerleri ve GPU kullanımı bu şekilde. Şimdi doğaya geçelim.
Yine gördüğünüz üzere aynı bölgede GPU kullanımı 96 seviyelerinde gezmekte. FPS değerlerimiz yine 84-85 değerlerinde gezmektedir. Sıcaklıklarımız ise 71 derece ekran kartı, 85 derecede CPU olmak üzere laptop için olması gereken değerlerde gezmektedir. Arkadaşlar, bu oyun gerçekten çok emek harcanmış bir oyun. Yani şu grafik detayları, bölüm tasarımları gerçekten çok güzel. Medium ayarlarda bile gerçekten oynanabilir derecede bir grafik var. Şimdi birlikte oyunumuzu high grafik ayarlarına alıyoruz. Oyunumuzun grafik ayarlarını belirttiğimize göre şimdi birlikte oyunumuzun testine geçelim. Evet arkadaşlar, grafikler harika değil mi gerçekten? Şimdi GPU kullanımı gördüğünüz üzere high grafik ayarlarında zaten olması gerektiği seviyelerde kullanıyor kendini. FPS değerleri ise 77-78 bu FPS değerlerinde gezmektedir.
Well, anyway, I seem to recall hearing mention of that myself.
Şimdi birlikte doğadaki FPS değerlerine bakalım. Kasaba ortamında FPS değerleri böyleydi. Doğa tarafına geçtiğimizde FPS değerlerimiz yine 75, 76 aşağı yukarı bu değerlerde gezmektedir. Zaten GPU kullanımı olması gerektiği kadar yüksek seviyelerde geziyor. Ve gördüğünüz üzere oyunun gerçekten grafikleri çok hoş. Yani artık burada sözün bittiği yerdeyiz. Gerçekten güzel ve emek harcanmış bir oyun. İşlemci sıcaklığımız 79-77 derecelerde. Ekran kartı sıcaklığımız ise 70 derecelerde. Güzel derecelerde gezmektedir. Şimdi kanyon bölgesine geçelim. Evet. Buradaki FPS değerlerimiz, GPU kullanımı ve sıcaklık değerleri bu şekildedir. High grafik ayarların testi bu kadar. Ayarlar kısmına geldiğimizde oyunumuzun bizlere sunmuş olduğu en yüksek grafik ayarlarını almış bulunmaktayız. Ultra ayarlardayız. Gördüğünüz üzere bundan sonrası yok. Aldığımızda ya kapanıyor ya da low'a geçiyor. Şimdi testimize geçelim. Grafikler artık oyunun sunmuş olduğu en yüksek, en güzel ve en iyi görünürlükte bizim şu an karşımızda. FPS değerleri 51 ila 56 aralarında kasaba ortamında bu seviyelerde gezmektedir.
Şimdi de doğadaki FPS değerleri ve GPU kullanımına bakalım.
Found some girls.
Evet, artık arkadaşlar oyunumuzun en yüksek grafik ayarlarında olduğu için GPU kullanımı gerçekten en üst seviyelerde gezmektedir. FPS değerlerimiz yine kasaba ortamında olduğu gibi 53, 55 bu aralarda gezmektedir. Oyunun zaten grafiklerine söylenecek bir lafımız yok. Gerçekten günümüz şartlarında kaliteyi bir hayli yukarıya çeken oyunlardan bir tanesi. Şimdi kasaba yakınlarındaki açık bir alanda yağmurlu bir ortamda FPS değerleri ve GPU kullanımını gözlemliyoruz. Evet, olması gerektiği seviyelerde ve 50 FPS'ler, 55 FPS'ler gerçekten bu tarz bir oyun için olması gerektiği seviyelerde gezmektedir. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Başta belirttiğim üzere saatlerce emek verdiğim videolarımı saniyeler içerisinde beğenip ve bana destek için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.